Yunus Emre ilçesine bağlı Maldan ve Davutlar mahallelerinde de yürütülen çalışmalarla, yıpranan, ulaşım güvenliğini tehlikeye atan yolların bakım, onarım ve yenileme çalışmaları tamamlandı. Mahalle muhtarları yürütülen çalışmalardan duydukları memnuniyeti ifade ederek, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek'e teşekkür etti.
Ee, bundan on beş yirmi gün önce tadilat için Büyükşehir'imize dilekçemize müracaat ettik. Çok kısa bir zaman içerisinde ekiplerimiz mahallemize gelerek tadilatını başladılar. Ee, bu bozuk olan yollar üç beş aylık falan değil ya, bunlar e, nereden baksanız üç yıllık beş yıllık birikmişler. Köyün içinde gezemez hale gelmiştik. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek Başkanımız hemen ani müdahaleler yaparak işlerimizi kolaylaştırıyor. Daha yaşanılabilir bir e, mahalle kazandırdı bize. Sağ olsun her zaman yanımızda. Mahalle olarak çok memnunuz. Şahsım mahallem adına çok teşekkür ederim.